Göklerin Hakimi 4. Bölüm. O gece Walnut Street'te oturanlar öncekilere benzeyen gürültülü saatler yaşamışlardı. Evlerden duyulan gürültüler, toplantıdan çıkan Weldon Institute üyelerinin tartışmaları ve bağrışmalarıydı. O gece öncekilerden farklı olarak silah sesleri de duyuluyordu. Çünkü üyeler kendilerine yöneltilen bunca hakaretten sonra Robber denilen adamı bulup bunun intikamını almaya yemin etmişlerdi. Ellerinde silahlar her köşeyi araştırıyorlardı. Saat 11'e doğru sokaktaki bağrışmalar biraz yatışmıştı. Bir sanayi kenti olmama mutluluğunu yaşayan Philadelphia sakin bir gece geçirmeye hazırlanıyordu. Weldon Institute'un üyeleri de evlerinin yolunu tutmuşlardı bile. Ancak kulüp üyelerinin ikisi şu anda evlerine dönmeyi akıllarından bile geçirmiyorlardı. Prudent amca ile Phil Evans yaklaşan gece yarısının sessizliğinde rahat rahat konuşma fırsatını bulmuşlardı. Bu bir fikir alışverişinden çok bir tartışmaya benziyordu. Phil Evans kulübün kapısına doğru yaklaşırken, "Tekrar ediyorum," diye sözlerini sürdürdü. "Ben bu kulübün başkanı olsaydım bugün olan rezalet kesinlikle yaşanmazdı." Prudent amca kulübün kapısından çıkarken, "Her şeyden önce o adamın üyelerimize hakaret etmesine asla izin vermezdim. Daha konuşmasının başında sözlerini keser ve onu salondan kapı dışarı ederdim." İyi ama bence o adamın sözünü kesmek için her şeyden önce konuşmasına izin vermek gerekmez mi? Şimdi iki meslektaş tartışma havasındaki konuşmalarını sürdürerek kendilerini evlerinden uzaklaştıran caddelerde yürüyorlardı. Fry Colin de büyük bir bağlılıkla efendisi Prudent amcanın peşinden gidiyordu. Prudent amca ile Phil Evans eski alışkanlıklarıyla farkında olmadan Fairmount Park'a doğru yönelmişlerdi. Parka yaklaşırken de tartışmaları tam bir kavga haline almıştı. Fry Colin birden peşlerinden 5-6 kişinin gelmekte olduğunu hissetti. Titreyerek efendisine durumu haber vermek istedi. Ancak Prudent amca tartışmaya o kadar dalmıştı ki kendisini dinlemedi bile. Ağaçların arkasında hilal biçiminde ay yükselmeye başlamıştı. Fry Colin, ayın zayıf ışığı altında çevresini daha iyi görebiliyordu artık. Kendi kendine, "Gerçekten de bizi izliyorlar, iyice yaklaştılar," diye söylendi. Ancak yaklaşan tehlikeyi efendisine haber vermek zorundaydı. Prudent'e doğru yaklaşarak, "Bay Uncle," diye konuştu. Prudent uşağının kendisine böyle hitap etmesini istemişti. O an her yerde efendisine Bay Uncle diye seslenirdi.
Düzeltiyorum. O da her yerde efendisine Bay Uncle diye seslenirdi. Bu sırada iki arkadaşın kavgaları en üst düzeye erişmişti. İki meslektaş bağıra çağıra parkın çimenleri üzerinde yürüyorlardı. Bu arada evlerinden bir hayli uzaklaşmışlardı. Prudent amca ile Phil Evans tartışmalarına biraz ara verseler, park meydanındaki görünümün değiştiğini hemen fark ederlerdi. Ancak kavgalarını büyük bir inatla sürdürüyorlardı. Fry Colin ise peşlerindeki tehlikeden başka hiçbir şey düşünecek halde değildi. Birden korkudan dizlerinin bükülmek üzere olduğunu hissetti. Son bir gayretle "Bay Uncle, Bay Uncle" diye bağırdı. Efendisi bu kez kendisini duymuştu. "Ne var, ne istiyorsun?" O sırada ormanın içlerinden güçlü bir ıslığa benzeyen sesi işittiler. Hemen ardından da meydanlığın orta yerinde şimşek çakıyormuşçasına büyük bir ışık parladı. Ne olduğunu anlayamadan orman içinden 6 tane güçlü adam fırladı. Bunlardan ikisi Prudent amcayı, ikisi Phil Evans'ı, öteki ikisi de Fry Colin'i tuttular. Ancak son iki kişiye hiç de gerek yoktu. Çünkü zenci uşak bir kediye karşı bile kendini savunacak güce sahip değildi. Korkudan her tarafı tir tir titriyordu. Prudent amca ile Phil Evans saldırıya karşı kendilerini savunmak istediler. Ancak savunma için güçleri ve zamanları yeterli değildi. Birkaç saniye içinde üçü de kıskıvrak yakalanmış ve gözleri siyah birer bezle bağlanmıştı. Ne düşüneceklerini bilemiyorlardı. Çünkü olayı ormandan geçenlerin parasını almak için düzenlenen bir hırsızlık zannetmişlerdi. Üçüne de bir şey yapılmamış, cepleri karıştırılmamıştı. Saldırıya uğrayanlar olaydan birkaç dakika sonra kapalı bir yere yavaşça konulduklarını anladılar. Kapı üstlerine henüz kapanmıştı ki yakınlarından bir yerden fırr diye bir ses duyuldu. Hemen ardından da hafif bir sarsıntı oldu. Duydukları ses hiç bitmeyecekmiş gibiydi.